Selamlar. Arkadaşlar, ben bugün dans yapacağım. Sanırım söylemiyorsak kelimeyi. Dans yapacağız. Duyduğunuz şarkıyla. Anime şarkısıyla zaten bitti. Yeniden koyacağım. <laughs> Arkaya mı? <laughs> Şimdi one, two, three var. Bir böyle hareketleri çok iyi bilmiyorum. Bir söyleyeceğimi de bilmiyorum. O <laughs> ya Hasbullah bir tane şarkı buldum ya. <laughs> Ya bir şarkı. Tuka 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 tuka. Dans yaparken ben mod. Ah ah ah. Ay pardon. <laughs> Donabilir arada. Amin. 1, 2, 3, 4, 5. İçten sayıyoruz. Sonu zaten dönmüşler. 1, 2, 3, 4, 5. Neyse. Dondu ya, ben de donmam gerekiyor mu? <laughs>
You say take me home, I said no.
Ya niye böyle sallıyorsun?
You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no.
Look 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 look. Öğrendim lan. Kan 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 toka toka toka. Bir, iki. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum, onu yapamıyorum. Bir, iki. Onu yapamıyorum ama öylesine yapıyorum. Arkada 6. Sınıf olanlar var ama neyse. Onlar ters yapıyor, ben ters. Look, look, look. Kan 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 toka toka toka. Sana böyle kan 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 toka toka toka. Toka toka toka. Bıktım ya şarkıdan. Şunu öyle olmuyor ama öğretmenimiz bize öğretti. Bir, iki. Bir, iki işte.
Ben bu kısmını çok kötü yaptığım için yapmayacağım. Ha, başlayalım.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time.
Şarkıma
Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
dansı yapıyorum da kamera karşısında yapamıyorum. Loka loka loka. Kan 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 musindaki toka toka toka. Ele sana niye loka. Kendimi kaptırdım buraya. Sensiz yapıyorum. Hatta bunun arkasına gelen bir tane dans daha var. Onu da yapmamız <laughs> gerekiyor. Bir, iki. Aa, kolum ya. Dayak yedim. Bitti mi? Şimdi diğer dansı da yapmamız gerekiyor. Bunun ardından gelen bir dans var. Ardından. <sighs> Bıkanlar bir like atsın. <laughs> Yam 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 yam. Aa, bu da zor. <laughs> Şimdi diğer dansımı koydum. Biraz eğleneceğim burada. Ananı. Beni böyle görmesin çok iyi. Işık açılım. <laughs> Böyle dümdüz başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Ha, dümdüz. Düz böyle diyoruz. <laughs> 16 yaşlıların yaptığına bak. Allah, annem kırdık sandım.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon.
Mola vermem gerekiyor yoksa bayılacağım.
You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Kendimi kaptıracağım. Şimdi 1, 2, 3, 4 başlıyorum. <laughs>
I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Bir şey kazıyorum böyle bayağı. <laughs>
I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Ne yapıyor lan bunlar? Ronaldo mu yaptım az önce? <laughs> Kanka musindaki toka toka toka. <laughs> Bu ne? Buradaki ablam beli lastik mi? Kala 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 Kan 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 mesela. Değişik buraya. Ay, yapamamışım, böyleydi.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Bıktım şu hareketi yapmaktan ya. Sihirbazı okşar. <laughs> Ay olsun. Demiştim sözümü tutacağım, bayılacaktım. Hala başka toka toka da mı var? Ben bittim. Bay bay. Öptüm.